Merhaba sevgili arkadaşlar, AutoCAD çizimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir geometri var önümüzde. Bu geometri üzerinden bir ufak düşünelim arkadaşlar, nasıl yapabiliriz diye. Ee, şimdi öncelikle ben dışarıya bir dikdörtgen çizeyim taraftarıyım. Tamam mı? Bir dikdörtgen çizelim elli beşe seksen sekizlik. Daha sonrasında e, chamfer fillet komutlarıyla şu üç köşeyi halledelim. E, şuraya da işte on iki santimlik bir on iki birimlik bir e, line atayım. Line atadıktan sonra otuz, otuz derecelik bir doğru çizeyim arkadaşlar. E, bu otuz derecelik doğruyu çizdikten sonra offset komutuyla beş milim buraya, beş milim de buradan ilerleyelim. Sonra e, tan tan radius'la şu çemberi çizeriz. E, daha sonrasında şuraya bakacak olursak da e, nasıl diyelim? E, zaten on iki birim şu uzunluk, on beş birim de e, burası on beşe on iki on beş diye geometrisel olarak merkezi işaretleriz. Buranınkini de yaparız. Çemberleri oluşturduktan sonra da tan tan radius'la e, şurayı da hallederiz diye düşünmüyor değilim arkadaşlar. Gayet e, çözüm yöntemi bana mantıklı geldi bu şekilde yapmak. E, ekranı açalım arkadaşlar e, ve geometrimizi çizmeye başlayalım. Şimdi dikdörtgenle başlayalım. seksen sekize elli beşlik bir dikdörtgen çizeceğiz arkadaşlar. E, dikdörtgen komutuma geldim. Burası seksen sekiz, diğer tarafta elli beş olacak. Şöyle bir dikdörtgenim var. Biraz yaklaşalım buraya. Şu ortaya alayım. Şimdi ilk başta e, dilerseniz ne yapalım? Chamfer'ları mı yapsak? Yok. Line'larla başlayalım. Şu köşede bir çok işlemimiz yok. Oraya bir on ikilik bir line atalım arkadaşlar. E, şu diklik komutunu bir açayım isterseniz. Tamam. on iki birimlik bir line atadım arkadaşlar buraya. Tamam. Bu on iki birimlik line'dan diklik komutunu kapatalım. Ee, buradan başlayacak. Şuraya otuz derecelik bir geliş olacak arkadaşlar. Tabii ki bu tamamlayıcı açısı otuz derece. Buraya altmışlık bir işlem yapacağız. altmış yaptığımızda şöylece e, T R Enter diyelim. Şurayı silelim. Ee, tabii ki şu iki yerde yok. Ondan dolayı buralar gitti. Tamamdır. Güzel. Şimdi açılandırma yapınca zaten anlarsınız doğru yaptığımı. Şimdi diyelim ki şuradan diklik komutunu açarak bakın sevgili arkadaşlar, e, bu içerideki çemberin en sağ köşedeki çemberin e, uzun uzaklığı on iki on ikilik bir yer arkadaşlar. on iki birime şuradan bir on iki birim daha geldim. Tamamdır. Ee, daha sonrasında on beş birim yukarı, on beş birim de sola geleceğim. on beş birim yukarı, on beş birimde sola geldim arkadaşlar. Ee, şöylece T R Enter diyelim. Şu fazlalık gereksiz, ondan bir kurtulalım. Çembere gelelim arkadaşlar. Çemberimizin çapı otuzmuş. Çaptan gidiyoruz. Yani çap verilmiş. Oradan gidelim. Şuradan otuz arkadaşlar. Daha sonrasında geldim şuraya. Buradan da kaçlıkmış? on ikilikmiş. on iki enterladım. Ee, şöylece şu doğrulumu, doğrularımı alayım şuradan. Bunlarla işimiz yok. Ee, daha sonrasında bir çember daha çizebiliriz. R'si e, on iki olan. Şöyle gelip şu merkezi işaretledikten sonra ben e, farklı yöntemlerle çizmeye çalışayım size, tamam mı? Zaten buradan e, chamfer'ı, fillet'ı yapmayı biliyorsunuz. E, T R Enter diyelim arkadaşlar. Şu iş şurası gitsin. Tamam. Burayla işimiz kalmadı. Daha sonrasında e, şu kısımla da işimiz aslında yok. Değil mi? Yok. Şurayla da yok. İlk başta gereksizleri silelim. Şurayla işimiz yok arkadaşlar. Şurayla da işimiz yok. Şurayla da yok. Tamam. Circle'a geri geldim. Tan tan radius'a geldim arkadaşlar. Şu birinci tanım, şu ikinci tanım. Radius'um ne kadar? Ee, beşmiş arkadaşlar. beşi çizdim. Tekrar geldim. Şu bir, şu iki, beş enter'ladım. Ee, sonra T R enter deyip trim'e gelelim. Şurası gidecek. Şurada gidecek. Daha sonrasında şu çemberin iç kısımları gidecek. Evet, burası oldu. Mükemmel. Daha sonra e, şimdi şurada kırk beşlik bir yapı var ya arkadaşlar. Dur bir dakika. Chamfer'a geleyim. Şimdi bakın distance dedim. E, kırk beşlik bir yapı var arkadaşlar. kırk beş e, daha sonrasında chamfer first line demiş. Şu ilk first'üm. Şu da ikinci first'üm. Tek yanlış yaptım. Bir daha geldim. E, distance dedim. İlkine kadar on. İkincisine kadar arkadaşlar on demiş diyeceğim. Yani on onluk bir gidiş yapacak. kırk beş derece zaten. on, şurayı da geldim. on dedim. Burası gitti. Burada oldu. Şu köşeye de isterseniz fillet yapalım. Ee, burada radius gireceğim arkadaşlar. Ne kadarlık? onluk bir radius girdim. Ee, birinci kenarımı seçtim. İkinci kenarımı seçtim. Radiusum oldu. Bura oldu, bura oldu. Buraları yaptık. Şurada bir e, altıgen var. Onu yapacağız. Onun için de ben şöyle bir yöntem düşündüm. E, fillet. Bakın midpoint'i burası. Ne kadarlık e, bir doğrulama yapacağız arkadaşlar. E, onluk.
İçeriye gideceğiz. Tabii onu ilk önce girecektik. Through diyeceğiz. on diyeceğiz. Enter diyeceğiz. on birim buraya gidecek. Değil mi? Bir saniye bir daha açayım. Yok, beş birimmiş arkadaşlar. beş dedim. Enter'ladım. Tamam. Daha sonrasında e, şuna tekrar geldim. Şuna geldim. Şurayı seçtim. Arkadaşlar beş birimde burası gelecek. Enter'ladım. Tamam. Şu an e, gayet güzel gidiyor. E, çembere gelelim. Tan tan radius da yine. Şu tan, şurası da tan arkadaşlar. Radiusu ne kadar o çemberin? yirmi, yirmiden kırk arkadaşlar. Çok büyük oldu. Bir saniye. Tan tan radius. Çapı yirmi ise kendisi ondur. Tam tersini yaptım. on diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. T R Enter dedim. Şura gitti. Bakın buralar hep gitti. Yani buralarla işimiz yok. Çemberi önemliydi. O çemberi de çizdik zaten. Şuradaki poligon komutuna gelelim arkadaşlar. Kaç kenarlı diyor? altı kenarlı. Ee, center'ı neresi diyor bunun diyor. Merkezi neresi? Burası diyor. Ee, inscribed ve circumscribed diye iki seçenek var arkadaşlar. Şimdi bakacak olursanız çokgen e, çemberin içinde değil dışında. E, bir bakayım şöyle. Doğru mu düşünüyorum? Evet, doğru düşünüyorum. Bakın dışında arkadaşlar. E, burayı da bitirdikten sonra şu çemberle işimiz kalmadı. E, dilerseniz bu çemberin ben layer'ını e, şöyle yapayım. Layer'ın rengini değiştirelim. Şöyle grimsi bir renk yapalım. Tamam mı? Şöyle kalsın. Okey miyiz? Şimdi burada hallolmuş oldu. E, bir ölçülendirmeye gelelim artık. Dilerseniz. İlk önce lineer bir alalım. Şu köşeyle şu köşe arası arkadaşlar seksen sekiz. Tekrar geldim. Şu köşeyle şu köşe arası dik köşe, bakın yakaladım hemen şurayı. Bakın elli beş. Daha sonrasında e, şuradaki diameter'ı alalım hemen. Bakın bunun istiyor ya. Hemen buradan aldım. Sonra otuz ve on ikilik olanı da alacağım. Şurası otuz. Şurası da on iki arkadaşlar. Şöyle alalım. Sonra şurada R'si beşmiş arkadaşlar. E, radius'a geldim. Şurayı seçtim. Bura beş. Doğrulamış olduk. E, başka ne kaldı? on ikilik bir radius var. Hemen şurada. Şurada on iki olmuş. Tamam, okey. Burası da doğru. E, şu sol üstte bir radyusumuz var.
Onluk. Okey. Burasında da problem yok. Ee, başka nereye kaldı? Radyuslu. Radyuslu hiçbir yer kalmadı. Lineere geri geldim arkadaşlar. Ee, bazı yerlerin uzunluklarını istiyor bizden. Neresi mesela? Şurası ile şu diklik komutunu bir inaktif hale getireyim. Şu merkez arasının on beş olduğunu göster demiş. Gösterdik. on beş birim burası. Daha sonra e, o iki merkezin yataydaki uzunluğunun da on beş olduğunu gösterelim. Bu birinci merkezimiz. Şöyle yakaladım. Şu da ikinci. Bakın burada on beşmiş. Hemen bunu da göstermiş olduk. Ee, şu uzunluk onmuş. Şurayla şurası onmuş. Gösterdim arkadaşlar. Ee, daha sonrasında şu iki e, uzunluk şöyle alayım. Bakın bunun midpoint ile şurası arasındaki dik uzunluk bir daha alalım. Ya bunda bazen hatalar çıkıyor arkadaşlar. Alignment'a gelelim. Şurayla bakın beş. Okey. Alignment'a geldim geri. Şu uzunluk ve şu uzunluk beş. Tam istediğimiz gibi oldu. beşe beşlik burasını da halletmiş olduk. Ee, daha sonrasında şu kırk beş dereceyi göstereceğiz. Açı göstereceğiz sadece iki tane daha. Angular şurayla şu e, nasıl göstersem şurayla şurası kırk beş derece. Bunu ben şöyle gösterebilir miyim? kırk beş bunu gösteremiyorum. O sebepten ötürü şuraya bir hemen line çizelim. Zaten hani çok da göz önünde olmayan bir line. Şu ile şu kırk beş derece gösterdik. Ee, bir de şurası otuz dereceymiş. Orayı da gösterelim. Orayı da göstermeden önce by layer kısmından other dedim. Other'dan load dedim arkadaşlar. Şu arkadaşı içeriye dahil edelim. Line'a gelelim. Şuradan yataya doğru bir doğru çizelim arkadaşlar. Neden line tipini değiştirmedin ki? Bakalım tekrardan. Şöyle yapalım dilerseniz. By layer kısmını şunu bayağı bir milimetrik olarak küçültsek diyeceğim. Bunu ne yapsak? Bunu siyah da yapmayalım. Grimsi bir renk yapalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Angular'ı göstermek amacıyla bunu yapmamız lazım. Şu angular şurası da otuz derece arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Daha sonrasında bunu silsek problem çıkarmaz. Evet, otuz derece olarak bunu da göstermiş olduk. E, geometriye tekrar bakmak istiyorum müsaadenizle arkadaşlar.
Bakayım bir eksik var mı? Hiçbir eksik gözükmüyor arkadaşlar. Evet, geometrimiz bu şekilde. Umarım e, şu on iki birim diyor. Onu bir göstereyim mi son olarak? Onu görmedim. Hemen kaçırmışım. Hemen gösterelim. Ya zaten bu kadar doğruysa o da doğrudur da. on iki birim, beş birim, yirmi tamamdır. Her şey tamam arkadaşlar. Geometrimiz bu kadar. Umarım anlaşılır olmuşumdur. Ee, buradaki zor bölüm şurası arkadaşlar. Offset kısmını yapamazsanız burada sizi bayağı bir e, uğraştırır. Gerçekten problem çıkarır. Çünkü bakın bunu ayarlasak e, bu ayarlanmaz. E, buna, bunu ayarlasak bu ayarlanmaz. Her türlü bir sıkıntı çıkarır arkadaşlar. O yüzden olabildiğince e, kolaya kaçıp en basit yönden nasıl yaparız'a bakmak lazım. Offset bizim için e, bulunmaz nimet oldu bu kısımda. E, bu offset komutunun da kullanılmasına dair örnek yapmış olduk en azından. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar o zaman. E, hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.